Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu uzun bir video olmayacak. Bu hafta gelmesi gereken uzun videoyu yükleyeceğim, merak etmeyin. Bu sadece oyunu video dışında oynarken yaşadığım bir olayı göstermek için. Arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Egzoz kalmadı. Süspansiyon falan hiçbir şey kalmadı. Burada arkada bir benzin deposu var. Öne gelince önde aynı şekil. Burada motoru söktüm. Motor daha fazla sökülmüyor artık. Hikayeyi anlatıyorum size, olayı. Bakın burada bütün bu parçaları bulmuştum. Şu en alttaki şey kalmıştı. En alttaki. Burada hatalı parça, kusurlu parça bulunamadım, öyle bir şey yazıyordu. Geldim. Önde dedim sökülebilecek dedim. Bir soğutma kaldı. Radyatör falan kaldı. Onu da sökeyim dedim. Bir baktım sıkıntılı parça oymuş. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır arabayı söküyorum. Ve şuradan çıkacak bir parçaymış. Sıkıntılı olan parça. İnanılmaz bir şey gerçekten. Yani video dışında böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Sinir bozucu bir şey. Neyse. O zaman bu hafta gelecek olan uzun videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.